Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videoyu e, biraz hatta bayağı özenerek yaptım arkadaşlar. Çok çalışıyorum bu arada. Her numara için, her video için, her içerik için çok emek veriyorum. Yani emeğe saygı olarak diyorum. Lütfen bir like e, ve bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi e, iki tane kartımız var burada arkadaşlar. Bir tanesi as. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Ası alıp arkadaşlar iki tane kart, bir tanesi as. Ası alıp alta koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve açtığımda as buraya gelmiş oluyor. Şimdi e, şöyle bir şey yapacağım bu sefer de. Ası alacağım yine. Koyacağım alta. Ve ardından arkadaşlar en üstteki kartı tekrar çevireceğim. Ve baktığımda yine as. Bir as peşimizi bırakmadı. Ardından üstteki kartı e, arkadaşlar yani ası alıyorum. Koyuyorum alta. Tekrar çevirdiğimde tekrar as olduğunu görüyorum. Şimdi videoyu e, videoda anlamışsınızdır büyük ihtimalle bir daha yapacağım. E, şimdi dediğim gibi üstte as vardı. Alıyorum arkadaşlar, alta koyuyorum ası. Şöyle bir şey yapacağım bu sefer de. Diyelim iki tane kart var. Bir tanesi joker. Diğeri de joker arkadaşlar. Şimdi gel gelelim nasıl yapıldığına. Birçoğunuz tahmin etmişsiniz ki zaten üç tane kart var bu gösteride. Şimdi kartlar biraz eğil, eğik olacak. İlk önce bunu söylemek istiyorum. As haricinde, as haricinde şu as ve bir as ve bir joker haricinde arkadaşlar diğer jokeri bükmenizi istiyorum. Bu arada bu joker olmaya, olmasına gerek yok arkadaşlar. Ee, mesela bu karıyı al parayı olur, oluyordu normalde bu. Yani bunu yaparlar sokakta filan. Ama e, ben bu halini yapmak istedim. Bu arada bu gösteri her yerde bilindiği için ben buna farklı bir yorum katmak istedim. Şimdi pozisyon şu olacak arkadaşlar. Bir tane kart sağlam duracak, düz olacak şöyle.
Düz olması gerekiyor yani. Şöyle yaparsak. Çok da düz olmasına gerek yok. Diğer iki kartın da e, yani bir tane as ve bir tane jokerin de birazcık şöyle olmasında yarar var. Şimdi kartları şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. E, tuttuğumuzda şöyle olacak. Bir tanesi düz olmuş olacak. Yani düz olması gerekiyor arkadaşlar. Diğerleri de yamuk. Bu sayede e, kolayca alabileceğiz ya da şöyle de olabilir. Mesela e, bunun ikisi düz olacak. Maça, as ve joker. Ve bu yamuk olacak. Bu sayede de güzel alabiliriz. Yani şöyle olmuş olur. Şunlar düz, şu yamuk. Şu şekilde güzel alabiliriz. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu gösterinin hareketi double lift. Bunu bir söylemek istiyorum. Şimdi şu pozisyondayız. Joker, as, joker. Şimdi alırken diyoruz ki göster gösteriye başlarken iki tane kart ver diyoruz. Burada iki tane kartı alıp üst üste koyup alıp arkadaşlar iki tane kart ver diyoruz bu gösteride. Bunu göstermiyoruz joker olduğunu. İki tane kart var diyoruz toplam. Ardından şu şekilde koyup, bu arada bu gösteride şu önemli. Şu e, şu bölgeyi arkadaşlar kıstırmanız gerekiyor. Şu parmaklarla şu bölgeyi, bu kartları kıstırıp e, bir pinky break etkisi yapmanız gerekiyor. Şimdi başlıyoruz, birleştiriyoruz kartları ve ilk kartı çevirir gibi yaparken aslında iki kartı çevirip e, maça as olduğunu gö- gösteriyoruz. Tamam diyor. Tamam yani. Okey. Sonra gerçekten de ilk kartı yani Joker'i alıp aşağıya koyuyoruz. Sonra ardından gerçekten ilk kartı alıyoruz ve ilk kart yine tabii ki Joker. Bu arada bunları yaparken bu iki kartı birleştiriyorsun. Hani iki kart varmış gibi gerçekten. Ee, bakıyoruz yine maça as. Allah Allah, alta koymuştuk. Neyse diyoruz. Şimdi bunları koyarken bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ardından iki tane kartı alıp Joker ve ası alıp aşağıya koyuyoruz. Ardından bir daha iki tane kart alıyoruz işte. Maça as. Bunu aşağı koyuyoruz. Maça as. İki tanesi aşağıya. İki tane aldık. Maça as. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yaptım. Açtım. İkisi de Joker çıktı. O nasıl oldu? Şimdi gösterinin başından göstereceğim bunu. Gösterinin başından başlayıp göstereceğim. Şimdi gösterinin başında bir şöyle olduğunu düşünelim. Şu hareketlerden baştakini gösterdik, maça as. Aşağıya koyduk baştakini.
Ardından baktık yine maça az. Sonra arkadaşlar bunu iki hareket yaptıktan sonra en son şöyle bir şey yapıyoruz. İki tane kart aşağıya koyuyoruz. Bu bir set olmuş oluyor arkadaşlar. Bu bir set sayıyoruz. Ve bir setten sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ama o bir sete geldiğimizde yapabiliriz bunu. En üstteki kart açıp bak iki tane kartımız vardı. Biri joker. İki kartı çevirip diğeri de joker diyebiliriz. Bu da olabilir. Bu da gösterinin sonunda yapabilirsiniz. İki, iki tane iki üç tane set yaptıktan sonra arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Ki bu ayrıca daha çok etkiler diye düşünüyorum ben. Video bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir videoydu. Ama umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yapmamı istediğiniz bir numara varsa çözemediğiniz e, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinize hoşça kal diyorum. E, umarım sağlıklı kalırsınız. Hoşça kalın.